Hepsi benim yüzümden. Ailem benim yüzümden bunları yaşıyor. Ben o Vani'yi Thapki olarak görmeseydim, onu eve getirmeyecektim. Suç benim. Hepsi benim suçum, hepsi benim suçum. Hepsi benim yüzümden.
Hey Bihan! Kendine gel. Ne yapıyorsun?
Hey! Ne yapıyorsun sen?
Sakin.
Burası hapishane. Pandeylerin evi değil. Olay çıkarmayın, anladınız mı?
Efendim, şey aslında biz burada esir tutuluyoruz. Hepimizi buradan çıkarın. Bırakın gidelim lütfen efendim.
En azından Bihan'ı serbest bırakın.
Bakın.
Efendim, bakın karşınızda yalvarıyoruz. Lütfen bırakın bizi.
Bakın, bırakın polis işini yapsın. Sizi serbest bırakamam. Ama evet, eğer kefaretinizi ödeyen biri olursa...
Kefaret ödendi efendim. Buyurun, mahkemeden belgeleri getirdim.
Oğlum, hepsini bırak.
Eminim bunu Koşi annem yapmıştır. Gidelim baba.
Siz değil. Sadece Bay Bihan'ın kefareti ödendi. O çıkabilir, siz çıkamazsınız.
Eminim yanlış anlamışsınızdır. Benim annem sadece beni... Nerede? Koşi annem nerede?
Ben buradayım Bihan.
Anne? Ne oluyor? Kefaretimi sen ödedin değil mi?
Ben e, kimsenin kefaretini ödemedim. Seninkini bile. Bilmiyor musun? Benim kefaret ödeyecek param yok ki.
O zaman kim yaptı bunu?
Ben yaptım. Senin kefaretini ben ödedim. Aynı şekilde herkesin kefaretini ödeyebilirim. Hatta evinizi size geri verebilirim.
Yalnız şey, Bayan Vani'nin bir şartı var. Bihan, eğer bu şartı kabul edersen hepimiz bu sıkıntıdan kurtulabiliriz. Yoksa beş parasız kalırız. Oğlum, biz artık yoksul bir aileyiz. Ama zengin olabiliriz. Aradığımız fırsat bu işte. Ama şartını kabul etmen lazım oğlum.
Yine oyun mu oynuyorsun? Şartın ne peki?
Şartım şu, sen benimle evleneceksin. Aileni ve evini kurtarmak istiyorsan o zaman, o zaman benimle evleneceksin.
Keşke elimdeki o bıçakla kendimi değil de seni kesseymişim.
Bihaan Pandey, senden bir cevap bekliyorum. Şartımı kabul ediyor musun?
Tabii ki hayır. Ölürüm daha iyi. Senin gibi basit bir kadınla asla evlenmem. Asla.
Bir dakika Bihaan Pandey. Bir söz vardır. Ölüm azabın sonudur. Ama senin azabın acı çekerek yaşamak. Hem de benimle. Şimdi karar senin. Ya aileni kurtarırsın ya da bencillik yapıp sadece kendini kurtarırsın. Ya gururunu tercih edersin ya da bu aileyi kurtarmak için Vani Oberoi'yu.
Ne diyorsunuz? Yani Bayan Vani Oberoi, ne diyorsunuz siz? Siz Bihan'la evlenmek mi istiyorsunuz?
Bir dakika. Bu benim verdiğim bir karar ve ben kimseye verdiğim bu kararı sorgulama hakkı tanımıyorum. Şimdi sana dönelim. Kararın nedir söyle.
Kıyamet günü gelse, dünyada sadece sen kalsan, seninle evlenmeyi geçtim, yüzünü bile görmek istemem.
Bir daha düşün.
Düşündüm.
Komiser bey, yaptığım kefaret ödemesini iptal edin ve onu tekrar içeri alın lütfen. Bana kibirli diyorsun değil mi? Bugün kimin kibirli olduğunu, kimin bencil olduğunu gösterdin. Neyse, eğer ailene biraz olsun merhamet gösterip onları kurtarmak istersen, kararını değiştirecek olursan haber verirsin. O zaman hem senin hem de ailendeki herkesin kefaretini öderim. Bak, bunlar ailenin kefaret belgeleri. Evet, cevabını bekliyorum.
Bayan Vani kabul ediyor. Bayan Vani. Bayan Vani bekle. Bihan, delirdin mi sen? Öfkeni unut. Biraz aklını kullan. Bak, sonumuzun gelmesine ancak sen engel olabilirsin oğlum. Yoksa biz, biz her şeyimizi kaybedeceğiz. Şunlara baksana. Sonsuza dek hapiste kalacak bunlar. Bu yüzden söylüyorum oğlum. Onunla evlenmeyi kabul et.
Koş anne. Ne diyorsun sen böyle? Ben onunla nişanlandım. Biz...
Bak, aldım o nişanı. Ne sanıyorsun sen? Evlilik çocuk oyuncağı mı? Büyük bir evin gelini olmak için fedakarlık yapmak gerekir. Bu yüzük o fedakarlığın yerini tutmaz. Bihan, senin de bir fedakarlık yapman gerek. Beni dinle. Bayan Vani ile evlenmeyi kabul et.
Oğlum, Bihaan Pandey'i içeri al.
Bir, bir, bir dakika, bir dakika. Bihan, kabul et. Bu kadar düşünme. Hem senin sonun gelecek hem de bizim sonumuz gelecek Bihan.
Bihan, o kadının söylediklerini dinlemene hiç gerek yok oğlum. Biz bu cezayı kabul ediyoruz. Ama şerefimize ve onurumuza sırtımızı dönemeyiz. Kadınla evlenmene gerek yok. Anladın mı?
Hey! Ne biçim annesin sen? Oğlunun aklını mı çeliyorsun?
Sen çok iyi bir annesin değil mi? Kendi hayatını kurtarmak için oğlunun hayatını mahvediyorsun.
Bihan. Ee, Vasu gelin çok doğru söylüyor.
Evet Bihan, sen bizi merak etme. Senden daha önemli hiçbir şey yok bizim için. O kadının söylediği şartı kabul etme.